Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir cuma akşamından hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlar ama ben sabahleyin sizlerle paylaştığım e, videomda e, bu akşam için cuma akşamına özel e, güzel bir su yorumuyla karşınıza geleceğimi söylemiştim. Yorumlara niyetlerini, dileklerini ileten gönül dostlarıma da e, bu bakıma dahil etmiştim. Eğer ki bu zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı, yani sabahki e, kahve yorumumu, pardon çay yorumumu izlemediyseniz lütfen izleyin. İzleyin, niyetlerinizi, dileklerinizi söyleyin. Şimdi güzel bir bakımla, güzel bir su okunmuş su bakımıyla sizlerle beraberim. Bir de gece sizlerle e, kahve bakımı paylaşacağım kısmetse. Okunmuş suyuma niyetlerinizi, dileklerinizi dahil ettim. Hiç denk gelmediysen, yeni katılıyorsan yapman gereken niyetleri, dilekleri söylemek. Ben ayrıca söylemeyen, iletmeyen gönül dostlarım için şimdi niyetlerimi de yazacağım, bilginiz olsun. Ondan sonra güzel bir bakıma beraber başlayacağız. İlk önce her şeyin başı sağlık dediğim için sağlık diyorum. Sonra aşk, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, iş, kariyer. Sizler de söyleyin lütfen. Para, çocuklarım, miras, mahkeme, yakın gelecek. Senin bunlardan başka niyetin, dileğin varsa tekrar etmen yeterli. Sadece niyetini, dileğini söyle. Ondan sonra da pozitif enerjilerini gönder. Şimdi harf seçerek uyumlanmaları arttırmak istiyorum. İlk harfim U ya da Ü harfi. Adana'nın A'sı.
Edirne'nin E'si, Van'ın V'si, Yozgat'ın Y'si, C ya da Ç harfi, I ya da İ harfi. Son harfimse Diyarbakır'ın D'si. Kaç harfle uyumlandın? Uyumlananları bir görebilir miyim? Can dostlarım, öncelikle benim niyetim abonelerime özel olduğunu, benim niyetimin de videomu sardırmadan dinleye özel, dinleyene özel olduğunu hatırlatmak isterim. Bunların birer genel bakım olduğunu, bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan, gerek danışmanlık, gerek nazar, yıldız düşüklüğüyle ilgili detaylar, neler yapılabilir, neler e, bakılabilir, bunlar hakkında tüm detaylar için asistanım Buse Hanım'la iletişime geçmeniz gerekiyor. İletişim numaramız sıfır beş otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır. Aldım, kabul ettim dediğiniz tüm güzellikler sizin olsun. Niyetiniz, dileğiniz tutsun diyorum. Sen de hazırsan şimdi ben güzel bir bakıma senle başlamak istiyorum. Canım benim, senin için en önemli konu şu anda karar vermen. Karar vermen gerektiğini unutma can dostum. Özellikle bu kararı verirken biraz bencil davrandığını görüyorum. Bu dışarıdan bakıldığında çok iyi bir davranış olarak gözükse de bu bencil davranışın işin aslı e, senin için iyi değil. Önce kendini düşünüyor olman senin için daha hayırlı olur. Zaman zaman bencil olmak da gerek gerek ama senin vereceğin karar yüzünü güldüreceğini unutma. Ben senin çok bir şey kaybedeceğini görmüyorum. Yani dediklerimi uygularsan, dediklerime dikkat edersen çok bir şey kaybetmeyeceksin. Çünkü vereceğin karar seni ilgilendirecek. Bunu unutma ve senin için güzel bir başlangıçta olacak. Yaşlı bir kişi var senin hayatında. Bu kişinin sana kızmış ya da kırılmış olduğunu görmekteyim.
Bu kişinin adeta aklı, bu kişinin adeta fikri sende kalmış. Senden ya bir özür bekliyor, senden ya bir adım bekliyor, bilgin olsun. Senin bu kişiye karşı ister suçlu ol, ister haklı ol. Özür dilemen, af dilemen ya da yanına gitmen ya da bu kişiye karşı bir sebeple yaklaşman gerekiyor. Yani bu senden yaşça büyük olan kişi, bu kişinin aklı sende. Belki dualarındasın, belki sana üzülmüş, belki de kızmış. Aranızda ne yaşanmış bilmiyorum. Hikayeni sen biliyorsun. Bu kişiden ya özür dile ya da yaklaş diyorum. Bir meşale var. Bir de birisi tutmuş kaldırmış bu meşaleyi. Yapacağın bir iş, atacağın bir adım, herkesi gözünü üstüne toplayacak seni. Özellikle büyük takdir toplayacağını, teşekkür toplayacağını. Sanki bu meşaleyi kaldırınca büyük bir sıkıntıdan kurtulacağını, sıkıntıdan kurtulacağın konunun hem seninle hem de hanenle, ailenle büyük alakası olduğunu söyleyebilirim canım. Bir balık var. Bu balık kuşun ağzında. Bir haber gelecek. Gelen haber maddi bir kısmetle alakalı haber olacak. Özellikle sen, evet sen bu kısmeti, bu kısmetli haberi kaçırmamaya gayret göstermelisin. Özellikle bu kısmet sayesinde birini bir şeye ikna edeceğin müjdesini sana verebilirim. Özellikle bu para senin için çok önemli. Çok önemli bir detayı tamamlayacaksın. Bu parayı, bu maddiyatı sakın sakın kaçırmamaya gayret göster. Aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin, sevdiğin kişinin, senin için olan düşüncelerinde senden gizlediği bir şeyler var.
Ama bil ki senden gizlediği şeyler olumlu şeyler. Senden gizlediği şeyler önemli şeyler. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi senin hayatına renk katmak için çaba sarf edecek. Ancak dedim ya, gizlediği şeyler var. Gizlediği şeylerden biraz rahatsız olabilirsin. Ama açık konuşması, konuştuğu zaman da birazcık tedirginliğim var. Var ama e, özellikle sevgilinin, aklındaki kişinin sana olan sevgisini açığa çıkarması, bu yüzden bir şeyleri örtbas edecek. Kızamayacaksın, kızmayacaksın. Çünkü seni sevdiğini, senin hayatına renk katmak için çaba sarf ettiğini göreceksin. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi seninle olduğu süreçte sana daha fazla açılacak. Geçmişteki tüm olaylarını paylaşacak ve e, sen bu kişiyle yolunu çok güzel bir şekilde hedeflediğin gibi devam edeceksin. Sıkıntılar var, zorluklar var hayatında ama sıkıntıların, zorlukların üstüne gittiğini görmekteyim. Bununla beraber aklını karıştıracak bir şeyler var, var ama onların da kısa zamanda çözümünü bulacaksın. Bazı hislerin, içinde var olan hislerin, altıncı hissin, duru görü enerjin kuvvetli. Hissediyorsun, fark ediyorsun. İşte içinde olan hislerine güvenmeyi öğrenmelisin. Güvenmeyi öğreneceksin. Uzun bir yolun var. Uzun ama henüz kesinleşmemiş bir yolun. Uzaklara gitmek isteyen gönül dostlarım. Bu yolun tertemiz, temiz bir yol. Ama kesin değil. Henüz gideceğin, yapacağın kesin değil. Yapacağın bir tercih var. Vereceğin bir karar var. Yapacağın tercih, vereceğin karar yolunda bu yol açılacak. Ama şu anda henüz kapalı gözüküyor can dostum.
Hayatındaki insanlar, çevrendeki insanlar, bu insanlardan özellikle duygusal bir darbe aldığını görüyorum. Almadıysan da hazırlıklı ol. Ama bunun yolunu da sen yapıyorsun. Yani duygusal olarak sıkıntı, darbe almak için meyili, fırsatı sen veriyorsun. Özellikle birlikte olduğun kişilere, arkadaşım, dostum dediğin kişilere çok dikkat et. Konuştuğun kim? Konuştukları neler? Dikkatli davran. Özellikle çevrenden darbe, çevrenden göreceğin tepki var. Bu hafta sonu çevreden göreceğin tepkilerle kendini yalnız hissetmene sebep olabilecek bazı sıkıntılar. Çevrendeki insanlar birer birer uzaklaşma eylemine giriyorlar. Çektiğin sıkıntıları seni çok da anlamadıklarını görüyorum. Ama bunun yanı sıra sana sorunlarının, sıkıntılarının çözümü için yardımcı olacak kişiler de var. Ama bu kişilere karşı da bir açıklama yapman gerekiyor. Açıklama borcun olduğunu görüyorum. Düşüncelerim var ama düşüncelerini gerçekleştirmen için önüne çıkacak bir imkan, önüne çıkacak bir fırsat. Bu fırsat tam da ihtiyacın olduğu anda çıkacak karşına. Özellikle gözünü dört aç. Etrafında olup biten, biten ne var? Ne dönüyor? Neler yaşanıyor? Bunlarla ilgilenmeye başlamanın zamanı diyor benim bakımım. Hedeflerin bazıları çok çabuk toparlanacak. Hedeflerini kolayca elde edeceğin, ufak tefek detaylar, ufak tefek imkanlarla yüzünü güldürecek hedeflerin olduğunu ama bazı hedeflerinse çok uzun vadede gerçekleşecek şeyler olduğunu, özellikle yorgunluğunu, sıkıntını, tedirginliğini, özellikle istikrarlı şekilde çalışman gerektiğini, çalışırsan bu hedeflere ulaşacağını gösteriyor.
Hedeflerine ulaşman, hedeflerinin yolunu açman. Bu durum senin kendine olan özgüvenini de arttıracak. Ayrıca bu durum maddiyatta, maddi anlamda da yüzünü güldürecek can dostum. Kendini bir işe ya da bir kişiye adayacaksın, adamışsın. Bu adadığın kişi, kendini adadığın iş ya da olay buna değer mi? Bu konuyla ilgili daha çok araştırma yaptığını, öğrenmen gereken şeyleri öğrendiğini ve mutlaka dediğin bazı şeyler olduğunu görüyorum. Deyip değmediğini duymak hem seni ruhen hem de bedenen son derece rahatlatacak can dostum. Tedbirli bilirsin. Amacına ulaşmak için gereken zamanı harcamayı göze almışsın. Planlarına sahip çıkıyorsun. Sabırla doğru zamanı beklediğini görüyorum. Yani bir şeylere çok çaba harcayarak, çok daha fazla yorularak, çok daha fazla uğraşarak istediğin yola sokmanın mümkün olmadığını anladığını, bazı şeyleri özellikle süreci akışına bıraktığını, sabırlı davranman gerektiğinin farkındasın. Bu sayede de isteklerine ulaşacaksın. Sabrının mükafatını göreceksin can dostum. Taraf tutma gibi bir problem var. Taraf tutma gibi, objektif olmama gibi bir problem var. Kaygı duymadan kullanabileceğin kişi. Bu bir uyarı niteliğinde çıkmış. Seninle rekabet içinde olan kişiler. Özellikle sormak istediğin, öğrenmek istediğin sorunun önünde en büyük engel, engel de bu. Yanlış kararlar almana sebep oluyorlar. Dikkat et can dostum. Yanlış kararlar alma. Çünkü yanlış kararların harifesindesin. Bazı olayları doğru değerlenmeli, engelleme, engelleyemediğin bazı şeyleri engellemelisin. Ortadan kaldıramadığın sürece bazı sorunlar cevapsız, olumsuz kalabilir diyor benim telvelerim.
Özgürlük isteyen, özgürlüğüne düşkün olan gönül dostlarım var. Bu nedenle de kendi sorunlarına, kendi hayatlarına kimseyi karıştırmayı istemeyen gönül dostlarım. Kendi başına özgürce hareket etmelisin. Problemlerini bu şekilde çözmek istiyorsan ne mutlu ki diyebilirim, şans senden yana. Ancak kafanın dikine gitme, özgürlük ayrı bir şey, kafanın dikine gitmek farklı bir şey. Kafanın dikine giden gönül dostlarım, sorun çıkabilir diyor. Özellikle bireysel, kendi kendine, kendi netliğinle, kendinle kararlar vermek istiyorsan özellikle dikkatli olman gerekiyor. Eğer ki özgürlük niyetinde varsa kimse benim işime burnunu sokmasın, kimse benim sorunuma el atmasın, kimse benden ilgilenmesin diyorsan o zaman kendi kendine de çok dikkat etmelisin can dostum. Bolluk bereket günlerim var. Bolluk bereket günlerin, özellikle pazartesi, perşembe özel günlerin, önümüzdeki pazartesi, perşembe bolluk bereket olacağını unutma can dostum. Özellikle beklentilerin varsa, isteklerin varsa pazartesi, perşembe gününü kullanmalısın. O günlerde bir şeyleri denk getirip yapmalısın can dostum. Bazı gönül dostlarımın e, yıldız düşüklüğünü fark ediyorum. Nazar olayını fark ediyorum. Zaman zaman videolarımda paylaşıyorum. Ama bu konuda bireysel danışmanlıklarda yıldız düşüklüğünün ya da nazardan korunmanın çarelerini bireysel danışmanlıkta veriyorum. Bunun yanı sıra zaman zaman abonelerime yıldız düşüklüğü ve nazar için bir takım okumalarla hediye gönderiyorum. Senin yapman gereken, niyet ediyorum yıldızımın yükselmesine. Niyet ediyorum şansımın, kısmetimin açılmasına. Niyet ediyorum nazar ve negatif enerjilerin gitmesine. Amin diyoruz.
Ve benim okuduğum esmaları, dualara aldım, kabul ettim diyoruz. Ama birebir okumalarda işte bu esmalar ve e, dualar yirmi bir gün kişiye özel okunuyor. Bu duaları sizlerle e, paylaşmak isterim. İsterim bir sonraki videoya bırakalım derim. Bir sonraki videoda ama oldukça zordur veya bırakmayalım. Aklımdayken yapalım can dostum. Not alabilirsin. Ya Basir üç yüz iki adet. Bu söylediklerim yirmi bir gün okunacak dualar. Ya Basir üç yüz iki adet. Ya Adil yüz dört tane. Ya Evvel otuz yedi tane. Üçer tane Ayetel Kürsi, üç Fatiha, üç Felak, üç Nas, yedi tane İnşirah Suresi. Esmalar bitince Efendimizin ruhlarına üç İhlas, bir Fatiha hediye etmenizi tavsiye ediyorum. Ve bunun okuması yirmi bir gündür. Bizler sizler için özel danışmanlık vererek, bireysel danışmanlık vererek bunların okumasını yapıyoruz. Sizler kendiniz de yapabilirsiniz ama pek çok gönül dostuma denk gelmediği, zor geldiği ve yorucu olduğu bilgisini alıyorum. Benim nefesimle, benim okumamla da yapıyorum. Can dostlarım, bireysel danışmanlıklarda özellikle yıldız yükselmesine, şansınızın, kısmetinizin açılmasına, nazar ve negatif enerjilerin gitmesinin içinde bakımlar almanızı uyarıyorum. Akşam bakımımız sona erdi. Gece bakımımızda buluşana kadar şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum. Beni buraya kadar dinleyen, videomu beğenip yorum yapan, hatta paylaşım butonunu kullanan, teşekkür butonunu kullanan gönül dostlarım, Rabbim birini bin etsin. Kesesine bereket versin. Az da olsa çok da olsa kanala gösterilen saygı ve ilgiden çok memnun olduğumu hatırlatmak isterim. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.